Aa, size doğru yüzen şu güzel siyah beyaz şey de ne? Eyvah, bu bir katil balina ve yolundan hızlı bir şekilde çekilmezseniz sizi bir atıştırmalık gibi yiyiverir. Katil balinalar orka olarak da bilinir. Onlar okyanusun en güçlü avcılarıdır. Yani en büyük ve en vahşi avcılar onlardır ve doğal düşmanları yoktur. Bu doğru. Köpek balıkları bile onlar için tehlike teşkil etmez. Bu canlılar acıktıklarında kuşları havada yakalamak için kolayca suyun dışına atlayabilir ve hatta karaya çıkıp suyun yakınında duran kara hayvanlarına sürpriz bir saldırı yapabilir. Katil balinaların bu şekilde geyik ve sığın avladıkları bilinen bir şeydir. Vay canına. Kedi balıkları ise işleri daha da ileri götürür. Karada sırtını kamburlaştırarak sürünür ve hiçbir şeyden haberi olmayan avlarını yutar. Zaten ormanda yürürken bir balık tarafından yutulabileceği kimin aklına gelir ki? Bu balıklar Afrika'nın bataklıklarında yaşar ve suyun altında yeterince yiyecek bulamadıklarında karaya çıkar. Neyse ki çok büyük olmadıkları için böcek ve küçük kemirgenlerden daha büyük bir şey yemezler. Ancak bildiğiniz üzere evrim karmaşık bir şeydir. Yani gelecekte ne kadar büyüyebileceklerini kim bilir? Çamur zıpzıpı balıkları özel yüzgeçleri sayesinde sudan çıkar, karada yürür ve kendilerine güzel bir atıştırmalık bulup mideye indirir. Sonrasında adlarından da anlaşılabileceği gibi çamurda zıplamaya ve daha fazla yiyecek aramaya devam eder. Çamur zıpzıpları teknik olarak balık olmalarına rağmen suyun altında çok uzun süre kalırsa boğulur. Plajda yattığınızı ve suyun dışına çıkan bir balık gördüğünüzü düşünün. Balık yüzgeçlerini gererek sudan çıkıyor ve hayatına karada devam ediyor. Hatta suya dönmüyor bile. Bu balıklara tırmaşık balık deniyor. Nefes almak için solungaçlarından akciğerlerine geçiş yapabiliyor ve suya dönmeden altı güne kadar yaşayabiliyor. Her canlı gibi onlar da besine ihtiyaç duyuyor. O yüzden karadayken böcek avlıyor. Ancak bu hayvanın rahatsız edici bir özelliği daha var. Kendisini avlamaya çalışan bir kuş ya da başka bir hayvan olduğunda tırmaşık balık solungaçlarını açıyor ve avcının hava yolunu tıkıyor. Yani ava çıkanı avlıyor diyebiliriz. Fransa'da bir yayın balığı türü var. Bu tür Tarn Nehri'nde yaşıyor ve nehrin kıyısında yürüyen güvercinleri avlıyor. Kimsenin bulaşmadığı yayın balıklarının çok büyük boyutlara ulaştığı bilinen bir şeydir. Ancak ilginç bir şekilde sadece orta boyutta olanlar karada avlanır. Bunun nedeni ise büyük balıkların güvercinlere yeterince yaklaşamaması ve güvercinle suya geri dönememesidir. Ne gariptir ki bilindiği kadarıyla bu şekilde avlanan başka bir yayın balığı türü de yoktur. Karada avlanmak her zaman karaya çıkmak anlamına gelmez. Okçu balıkları suyun üzerindeki böcekleri görünmeden yakalamak için ustaca bir yöntem geliştirmiştir. Avını su püskürterek yakalar. Bir göletin üzerine uzanan bir ağaç dalında huzurlu bir şekilde oturan bir sinek, okçu balığı ona su püskürtene kadar kendisine neyin çarptığını anlamaz bile. Sonra suya düşer ve kendisini okçu balığının midesinde bulur.
Güney Amerika'da yaşayan gümüş aravana balıkları bir köpek balığı büyüklüğünde olsalardı başımız derde girerdi. Bu inanılmaz balıklar avlarını yakalamak için vücut uzunluklarının iki katı kadar suyun dışına sıçrayabilir. Bu hareketi o kadar hızlı bir şekilde yapar ki yılanlar bile çenelerinden kaçamaz. Bu balıklar karada yaşayan hayvanları yemeyi o kadar çok sever ki diğer balıklara, özellikle de altlarında yüzen balıklara bakmazlar bile. Sıra korkunç bir balığa geldi. Kaplan köpek balıkları en vahşi okyanus avcıları arasındadır. Hatta karadaki hayvanları bile avlayabilir. Yani aslında pek de öyle sayılmaz. Ancak ara sıra bölgelerinin üzerinde uçan göçmen kuşları yerler. Avlarını yemek için sudan sıçramaları bile gerekmez. Çünkü sondaj kulelerinin ışıkları gece ağaç kakan ve tarla kuşu gibi kuşların görmelerini engeller. Bu da kuşların kafasını karıştırır. Kuşlar bu yüzden suya düşer ve köpek balıklarına yem olur. Yani kıyıda sizi mideye indirmeyi bekleyen kaplan köpek balıkları olduğunu düşünüyorsanız boşuna endişelenmeyin. Afrika kaplan balıkları buldukları her şeyi yer. Boyutlarını ve korkunç dişlerini düşünecek olursak çok fazla yiyecek bulduklarını söyleyebiliriz. Bu balıklar genellikle diğer balıklarla beslenir. Ancak yemek bulamadıklarında suyun dışına da atlar. Bu atlayış sırasında da hem böcekleri hem de küçük kuşları yakalayabilir. Ama şansımıza bir insanı yiyebilecek kadar büyük değillerdir. Ancak adı yine de sizi uyarmalı. Çünkü kolunuzu ya da bacağınızı kolayca ısırabilirler. Sizi yaşayan bir fosille tanıştırayım. Akciğerli balık. Bu balıklar dört yüz milyon yıldır var ve o zamandan bu yana sadece birazcık değiştiler. Bu balığın birkaç türü var ve her biri dünyanın farklı yerlerinde yaşıyor. Fakat hepsinin ortak bir özelliği var. Muhtemelen tahmin etmişsinizdir. Evet, kulakları. Hayır hayır, akciğerleri var. Akciğerli balıklar suyun altında solungaçlarını kullanarak nefes alabilir ve karaya çıkıp karada da günlerce hayatını sürdürebilir. Doğal olarak kara hayvanlarıyla da beslenirler. Aslında akciğerli balıklar hem etçil hem de otçuldur. Böcekler ve diğer balıklardan tutun da kök ve bitkilere kadar her şeyi yerler. Yılan balıkları adlarından da anlaşılabileceği üzere yılana çok benzer ancak belirgin bir özellikleri vardır. Yüzgeçleri üzerinde yürüyebilirler. Bu özellikleri sayesinde bir su yatağından diğerine kolayca sürünerek en sevdikleri yeri seçerler. Seyahat ederken de acıkabilirler. O yüzden genellikle küçük kuşları ve kemirgenleri yerler. Çok büyüyenlerse daha büyük hayvanları avlayabilir. Ormanda yürürken birden devasa ve dişlek bir balığın bir tavşanı takip ettiğini görmekten daha garip ne olabilir ki? Listedeki diğer balıklar gibi dört göz balıkları da böcek ve amfibi hayvanlar gibi küçük kara sakinleriyle beslenir. Ancak en şaşırtıcı özellikleri bu değildir. Aslında adları biraz yanıltıcıdır. Gerçekte sadece iki gözleri vardır fakat gözleri yatay olarak iki parçaya ayrılmıştır. Dört göz balıkları yüzeye yakın yerlerde yüzer. O yüzden gözlerinin üst kısmı havada, alt kısmı suyun altında görecek şekilde gelişmiştir. Gözlerime su kaçtığında benim hissettiğim gibi mi hissediyorlardır acaba? Of, öyleyse çok kötü. Ama pek sanmıyorum. Gökkuşağı alabalıklarının bazıları karada avlanır. Bu balıklar çoğunlukla balık yumurtaları ve küçük deniz kabukları ile beslenir.
Ancak Kanada'da yaklaşık yirmi tane kır sivri faresi yiyen bir gökkuşağı alabalığı görülmüştü. Balık, kır sivri farelerini resmen nefessiz bir şekilde yutuyordu. Ancak kimse bunun nasıl olduğunu çözemedi. Biyologlar, kır sivri farelerinin bulunduğu adanın batmış olabileceğini ve alabalığın da fırsattan istifade edip ziyafet çektiğini düşünüyorlar. Her neyse, kemirgenlerle beslenen başka tatlı su balıkları da var ve onlar yanlışlıkla suya düşen kemirgenleri yiyor. Peki ya mumikok balıkları diye soruyor olabilirsiniz. Ama belki de sormuyorsunuzdur. Zaten daha önce hiç duymadıysanız nasıl sorabilirsiniz ki? Neyse, mumikok her yerde yaşayabilen bir tür yıllık balığıdır. Bazı balıklar tatlı, bazıları da tuzlu suda yaşar. Ama iki tür de kendi bölgesinin dışında yaşayamaz. Ancak mumikoklar hem tatlı hem de tuzlu suda ve hatta başka yerlerde de yaşayabilir. Kıyıya çıkıp kendilerini çamura gömebilirler ve kışın geçmesini bekleyebilirler. Karadayken de ne kadar böcek bulurlarsa o kadar iyidir. Bu arada mumikoklar bin dokuz yüz yetmiş üçte uzaya uçup sağ salim bir şekilde geri dönen ilk balıklardı. Bu liste büyüleyici Grunion balığı olmasa eksik kalır. Bu balıklar Güney Kaliforniya'da yaşar ve dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmaz. Ayrıca yılda birkaç kez kıyıya atlarlar. Ama bunun nedeni çok farklıdır. Grunion balıkları çiftleşme sezonunda yüksek gelgitlere kapılır ve kendilerini ıslak kuma atarlar. Islak kumda çiftleşip yumurta bırakırlar. Çekilen dalgalara yetişmek için acele etmeleri gerekir. Bu yüzden romantizme pek fazla zamanları kalmaz. Dişi grunion kumda kuyruğunun üzerinde dans edip yumurta bırakmak için çukur açarken erkek balık dişi balığın etrafında dolanır. En kalabalık gecelerde kıyılar cürmü meşhut halinde kıvrılan balıklarla kaplıdır. Grunion turlarının bölgenin en büyük turistik atraksiyonlarından biri olmasına şaşırmamak gerek. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.